Hele bir boşansınlar, ondan sonra sırada Atlantis var. Her şey teker teker.
Hayırlısı.
Ha, ne oldu Olcay? Ha, bir sorun mu var?
Size kraliçem derdim ama siz Pamuk Prensesi zehirleyen kötü kalpli kraliçeye dönmüşsünüz.
Öykü de o elmayı yemeseydi canım. Ne yapalım?
Peki Ayaz'ın gazabından korkmuyor musunuz?
Sakın beni bölme ve çok iyi dinle. Ben bu yaşıma kadar sana en ufak bir saygısızlık yapmadım. Sözlerine değer verdim. Sana güvendim. Sana ortak oldum. Aklıma yatmasa da yaptım ben bunu. Sevdim, saydım. Bir oğul annesini ne kadar sahiplenebilirse sahiplendim seni. Ama sen bir annenin oğluna yapamayacağı kötülükleri yapmaya başladın. Öyküyle beni tufaya düşürüp boşamaya çalıştın. Ama ben buna izin vermem. Duydun mu? Eğer bu oyun böyleyse ben bundan sonra yokum. Bunu bil. Eğer böyle devam edecekse bu beni son görüşün. Tamam mı? Karar senin.
Sana danışmak istiyorum. Senden yardım istiyorum Meral. Yani bir anne olarak beni anlayabileceğini düşünüyorum.
Öyküyle Ayaz'ın arasını sen bozdun yine, değil mi? Ve yine sen düzeltmek istiyorsun. Ve bunun için benim yardımıma ihtiyacın var. Hı?
Ben kendimi kaybettim Meral. Yakınımdan biri olamazdı. Beni tanımayan birinin benim kendimi bulmama yardımcı olması gerek. Sen maneviyatı yüksek bir kadınsın. Ben dünyevi dertlerde boğdum kendimi. Bana niçin yaşadığımızı bir daha hatırlatmanı istiyorum. Bana yardımcı olur musun Meral? Oğlumu geri kazanmakta, yaptıklarımı telafi etmekte yardım eder misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.